Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir A S M R videosuyla karşınızdayım. Aslında bu video birazcık sohbet, birazcık da yorum okuma videosunu çok beğendiniz. Ee, yorumlarınızdan güzel şeyler okuyacağım. Ee, bu videonun da devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna, yani beğenmeme tuşuna basarak bana destek olursunuz. İkisinden birini yapmanız benim için çok önemli. Öyleyse videoya geçelim. Oğlum makas sesi efsane, onun için ayrı video yapabilirsin demiş bir arkadaşımız. E, makas sesi için ayrı bir video evet gelecek ama mesela ağız sesleri için sadece bir video isteyen arkadaşlar var. Yani çok fazla değil, çok az yani. Ama mesela herkesin dediğini yaptığım için mesela bazı şeyler çok az izleniyor. Örneğin anlaşılmayan fısıltı videolarım hep az izlenmiştir. E, onlarda da emek var ama bilmiyorum niçin az izleniyor. Az bir insan istiyor ama mesela anlaşılmayan fısıltı, ağız sesleri, işte tapping, efendime söyleyeyim başka neler var. Ee, buna benzer şeyleri bir videoda topladığım zaman daha fazla seviliyor. Ama bunun dışında hani sadece bir videoda tapping yapmak, sadece bir videoda işte ağız sesleri yapmak veya anlaşılmayan fısıltı yapmak, bilmiyorum, bana göre e, hoş olmuyor. Ama bunu dediğim gibi yapmak sizce daha mantıklı değil mi? Yani çok istenen şeyleri toplayıp aynı anda yapmak. Çünkü hepsini tek tek yaptığım zaman hem az izleniyor hem de hani herkes ilgilenmiyor videoyla. Anladın mı? Anladın mı? <laughs> O nasıl bir soruysa. O yüzden dediğim gibi hepsini bir videoya toparlamayı düşünüyorum. Sonra efendim başka neler var? Ee, sorulardan şeyler vardı. Birkaç tane soru vardı dün. Ee, bakacaktım ama. Bir saniye, yorum okuma videosunda yine vardır o sorular. Bu arada şu an saat on biri on dokuz geçiyor. Şöyle bakın. Ee, sokağa çıkma saatimiz geldi ama çıkmayacağım. Bilmiyorum, belki çıkar bir vlog çekerim. Hiçbir fikrim yok ama dışarıya çıkacak pek biri yok arkadaşım. Ondan sonra bakalım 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 bakalım. P E S veya FIFA A S M R çek. Şimdi P E S ve FIFA A S M R tabii ki de çok istediğim, sevdiğim oyunlardan biri ama ben öyle futbolla ilgilenen bir insan değilim ama oyunlarını çok severim. Onlara karşı bir ilgim var. Ama bakalım, hadi hayırlısı. Sonra sonra bakalım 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 bakalım. Zula, evet Zula oyna. Zula, evet, Zula oynayacağız ama Zula'yı bilmiyorum, isteyen var mı? Yine isteyen varsa yorumlarda yazarsa beni çok mutlu eder. Çünkü bana acayip büyük yardımı dokunmuş oluyor. Mesela sizin şu özelliğinizi çok seviyorum. Gerçekten minnettarım o yönden. Mesela diyorum ki e, C S G O oynuyorum mesela. Diyorum bu o nasıl oynanıyor? Direkt yorumlarda her türlü şeyi uzun uzun yazılar yazmış. Belki de on beş dakika uğraşmış arkadaşımız.
O yüzden çok mutlu oluyorum. Yani hem çok şey öğreniyorum sizden. Güzel hayat tecrübelerini yazan insanlar oluyor mesela. Onlara da gerçekten çok minnettarım. Hani sınav videosunda dedim ki hayat tecrübelerini yazın. Hem ben faydalanırım hem bunu okuyanlar faydalanır, izleyiciler faydalanır. O kadar çok güzel mesaj gelmiş ki, e, yorumlara yazılmış ki aşırı mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. E, hepinize toplu teşekkür ediyorum. Sonra efendim şöyle şöyle ya, sorular var mı yine onlara bakıyorum ama Fortnite A S M R, onu da yine istenirse çekerim, bilmiyorum, birkaç kişi herhalde yazarsa Fortnite A S M R çekelim. Abi Enomen'in anlamı ne? Ebrar T V demiş ki Enomen'in anlamı ne? Yine bu soru çok soruluyor. Şimdi Enomen'in anlamı, bir gün e, sınıf grubundaydık. Yanlış hatırlamıyorsam e, böyle sekizinci sınıfta bir sınıf grubu var. WhatsApp sınıf grubu. Orada böyle Iron Man falan atıyorlar. Sınıfımız şöyleydi. Böyle süper kahramanları sever, severlerdi. Yine Iron Man ve Marvel karakterlerini çok severlerdi. Neyse onlar böyle siz ne seviyorsunuz filan diyorlar. Sonra ben de dedim ki ben böyle bir süper kahramanım yok dedim. Sonra arkadaşımızın biri de bir shop yapmış. O shopta Enomen var böyle. Yani Iron Man'e kafamı shoplamış. Ben demiş Enomen'i seviyorum. Ha, o zamandan kaldı. O zamandan beri öyle bir hep bana bir de ortaokulda Eno derlerdi. Eno, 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 Enes diyen yoktu, hep Eno. Eno ne yapıyorsun? Eno aşağı, Eno, Eno yukarı. O şekilde geliştiği için açıkçası lisede de eskiden neredeydim? Tam Aksaray'da Somuncu Baba Lisesi'ndeydim dokuz ve onuncu sınıfta. Puanı düşük bir liseydi ama evimize yakın olduğu için oraya gitmiştim. Ya bizde nitelikli lise olayı yoktu yani, puanının yettiği her liseye gidiyordun. Ama ben dokuzuncu sınıfta oraya ilk üçte girmiştim. Onu çok iyi hatırlıyorum. Hani eve yakın maksat, bir de okul e, yeni taşınmıştı oraya. Böyle bir binaydı. İlk defa herhalde, yok ikinci kez biz girdik binaya, okul binasına. Öyle bir e, binaydı. Sıfırdı her yer, her şey yepyeniydi böyle. Çok iyi hatırlıyorum. Merdivenlerin etrafındaki korumalıkların jelatinlerini bize söktürmüşlerdi. Onu da çok iyi hatırlıyorum. Yani öyle bir okuldu, çok güzeldi. Ondan sonra efendim o okuldaydım. O okulda da gerçekten çok sıcak arkadaşlarım vardı. Yine hepsi Eno diyordu, Eno. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bir müddet sonra samimi olunca bana Eno demeye başlıyorlar. Hani ondan ötürü ya ben de bir şikayet etmedim. Böyle niye Eno diyor, nasıl bir şey falan demedim. Ondan sonra adım hep Eno kaldı. Açıkçası hala ortaokuldan eski görüştüğüm arkadaşlarım bana Eno der. Niçin bilmiyorum. O yüzden Enomen'in anlamı o. Eskiden gelen bir lezzet.
Öyle bir giriş yapıyorum ki. Bu arada oruçta ne yapıyorsunuz? Oruçta vallahi hiç içimden hiçbir şey gelmiyor. Ne ders çalışmak ne deneme çözmek ama sonraki bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Umarım ee, şeyi çabalıyoruzdur. Mustafa Yalçın demiş ki Enes'im güzel yürekli temiz kardeşim, benim Adana'dan izliyorum. Seni her videonu beğenerek, severek, uyuyarak çok başarılısın. Nazar değmesin sana abicim. Bir de bir ricam, bir isteğim var. Güzel kardeşimle mikrofona yakın şekilde ağız sesleri ve S harflerinin yoğun olduğu kelimelerden oluşan bir video yaparsan çok güzel olacak. Çünkü çok iyisin bu içerikte, seviyorum seni demiş. Teşekkürler Mustafa Yalçın, ben de seni çok seviyorum. Adamsın. Adana'ya da buradan selamlar. Bilmiyorum, benim S deyişimi seviyor musunuz? Çünkü S, S, S böyle çok bir S diyemiyorum. Nedeni de şuradan geliyor. Şimdi ben tel taktırmadan önce gayet güzel konuşuyordum böyle falan, bunları gayet iyi söylüyordum. Tel takıldıktan sonra çok hafif bir, sizde oldu mu bilmiyorum, tel kullananlar veya bir yakınınızda çok hafif bir peltekleşme oldu. Böyle çok hafif minnak bir peltekleşme oldu. Niçin oldu? Neden oldu? Tel varken tel çıkınca düzelir diyordum. Bir miktar düzeldi. Ondan yana sıkıntı yok. Ama tam olarak bir düzelmedi. Böyle S'leri S, bakın S, bilmiyorum siz nasıl söylüyorsunuz S'yi bir söyleyin. Durdurdun. Denedi, evet. Denediyse nasıl söyledim bilmiyorum. Açıkçası ben öyle söylüyorum. S, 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 S. Böyle deneyenler var şu anda. Deniyorum bak. Bak şu an deniyorum. <laughs> Yılan gibisin. Sonra abi negatif enerjini alıyorum videoların. Daha uzun gelmiyor. Çok rahatlatıcı. Bir de like yorum. Nekros teşekkürler. Negatif enerji seviyor musunuz? Ben bir de bugün bu videonun arkasından unutmadıysam pozitif enerji veriyorum videosu çekeceğim. Falan yapacağım şöyle. Böyle seviyorlar. El, el seslerini çok seviyorsunuz. El sesleri nereden çıktı? El hareketlerini böyle kameraya dokunma. Kameraya okşama, kameraya e, dokunma yine. Kameraya okşama. Böyle videolar çok hoşunuza gidiyor. Bugün becerebilirsem umarım yapabilirim. Dışarıya çıkma videosu. Bilmiyorum olabilecek mi? Kimle çıkacağım ki? En iyi arkadaşımız kendimiz deyip herhalde yalnız çıkarım, bilmiyorum arkadaşlarım. Henüz hiçbirine ulaşmadım. Onlar da bana ulaşmadı. Hayırlısı olsun. Kalbim kırıldı. Aman aman kalbim kırıldı. Evet. Bir de bana sürekli, neyse onu sonraki bir videoda konuşuruz. Yorum mu okudun? Teşekkürler ama benim adım Furkan demiş. Tamamdır Furkan. Ee, bakalım on binde. Abi on binde kulaklık çekilişi yapabilirsin. Videolarını daha güzel isteriz. on bin abone de sanırım. on bin abone olalım. Öyle güzel bir çekiliş yapabiliriz. Ama mesela şöyle bir durum var. Ben çekilişlere karşı Ön yargılıyım. Evet, ön yargılıyım. Niye? Nasıl düşünüyorum bilmiyorum. Bakın yanlış da düşünüyorum olabilirim. Yorumlarda bunu düzeltebilirsiniz. Şimdi çekiliş yaptım diyelim. Katıldı diyelim bin kişi. Sonra dokuz bin dokuz yüz, dokuz yüz doksan dokuz insana çıkmayacak. Bu bir gerçek ama bir kişiye çıkacak. Hani bir umutlanan o kadar çok insan oluyor ki buna. Aşırı işte umutlanıyorlar. Ben bu olayı sevmiyorum. Bir kişiye çıkıyor. Ona veriyoruz. Hani keşke şey olsa, böyle bir e, herkese verebilme şansın olsa küçük küçük hediyelerden, hani hatıra kalacak şekilde, o daha iyi olur. Bilmiyorum ben nasıl düşünüyorum ama yine derseniz güzel oluyor, güzel olur, hiç sıkıntı yok, öyle şeyleri takma diyorsanız on bin abonede dediğiniz gibi güzel bir kulaklık çekilişi yapabiliriz. Tam A S M R dinlemelik e, kaliteli bir kulaklık çekilişi yapabiliriz. Bu kulaklık mesela e, çok kaliteli. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Şeyden çıktı. E, S dokuz Plus'ta kutudan çıktı. S on Plus'ta falan da çıkıyor. A K G kulaklık diye geçiyor. Bilmiyorum Samsung'un sitesinde falan var mı? Bu kulaklığın çekilişini yapabilirim. Kendi kullandığım değil, sıfırını. Çünkü şu an kendimi de bu kulaklıktan duyuyorum. Ee, gerçekten basını, dizini çok iyi veriyor. Ee, bu kulaklığın çekilişini yapabilirim. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli üç yüz T L gibi bir fiyatı var. Ee, ona bakalım. Kendimi karşılar. Ee, onu şey yaparım zaten. Çekilişini sizlere yaparım. İyi ki varsınız. Yüzüne dokunuyorum. Kral ya. Sizler gerçekten e, beni motive ediyorsunuz. Şu sınav senemde e, minnettarım. Sonra efendim, hey hemşerim ışıkları söndür, öyle böyle uyuyamıyoruz. Ortamı loş yaparsan e, bir yemek gibi lezzetli olur demiş. Şu an gündüz vakti çektiğim için bu aydınlık sizi zarar, size e, rahatsız ediyorsa, evet kelime dağarcığım da benim gittikçe düşüyor böyle evde kaldıkça, ama olsun, sıkıntı yok. Sizi rahatsız ediyorsa bu aydınlık, e, bunu kısabilirim. Ama tabi bilmiyorum. Bunu da yorumlarda belirterek bana destek olabilirsiniz. Hadi öyleyse kendinize çok dikkat edin. Böyle değişik sohbet videoları da gelecek. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.